Merhaba arkadaşlar. Bugün okul dışı öğrenme ortamları dersi kapsamında Kütahya'nın Domaniç ilçesinin Topuk Yaylası Tabiat Parkı'nı tanıtıyoruz. Çeşitli bitki türlerinin dışında oldukça çeşitli balık türleri de var. Duyuyorsunuz şu an zaten kuş sesleri.
Önceki adı Kuzuoğlu olan Topuk Yaylası Tabiat Parkımız Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından iki yüz on tabiat parkı olarak ilan edildi.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına meyil verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına meyil verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Pencereden kuş uçtu of, pencereden kuş uçtu. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü of nenem of. Yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü of nenem of. Simidimin tablası of, simidimin tablası of. Geldi düğün haftası, gelin olacağım diye, nedir bunun tafrası of nenem of. Gelin olacağım diye, nedir bunun tafrası.
Evet, şu anda tabiat alanı içerisinde ormanlık alandayız.
Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saç bağım düştü Gelin diloy loy, haldan bilmez diloy loy, söz alamaz ne fayda.
Köprünün bile ağaçtan yapıldığı böyle doğal bir yerdeyiz.
Yol öpeyim gençliğim geçti gelin diloy loy, haldan bilmez diloy loy, söz alamaz ne fayda.
E, ders kapsamında bakacak olursak buralara öğrenciler gelirler öğretmenleriyle. E, hatta küçükken biz de geliyorduk. Doğa gezisi, e, bitki türleri incelemesi, hayvanlar vesaire açısından oldukça çeşitli bir yer. Görüyoruz zaten. Buranın bir diğer özelliği de e, Nisan ve Mayıs aylarında kurbağa göçleri çok oluyormuş. E, birazdan bunun hakkında bilgi alacağız.
Böyle anlatayım. Domaniç kurbağa göçü özellikle Kütahya Valiliği ve Domaniç Kaymakamlığı'nın çok e, önem verdiği bir konu. E, dişi kurbağalar, erkek kurbağaları karşıdan karşıya geçirirken işte yolcuların ve insanların çok dikkat etmesi gereken konulardan birisidir. E, bu nedir? Özellikle Nisan ayında beş ve yedi gün, Mayıs aylarında on beş gün boyunca kurbağaların geçiş üstünlüğü, yani geçiş dönemleri vardır. Bu da e, Tabiat Parkı'nın en önemli nedenlerinden biridir.
Evet, gezimizi tamamlamış bulunmaktayız. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım olabildiğince bilgi vermişimdir.